Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Süper Lig, Süper Toto Süper Lig'in en iyi kadrosunu kuracağız ama güncel olarak bakın. Bu güncel olarak kuracağız. Şimdi 4-2-3-1 şeyle devam edeceğim ben çünkü çok beğendim. Takım seçmeden devam ediyoruz zaten. Teknik direktör seçeceğiz. Abicim teknik direktör bence kim olmalı? Bir düşünmek lazım. Evet, teknik direktör kim seçsek? Şu anlık bence abi şu anlık İsmail Kartal diyeceğim. İsmail Kartal iyi. İsmail Kartal'ı koyduk. Kalecimiz Muslera var. Livakovic iyi. Yani Muslera'yı çok beğeniyorum abi. Çok iyi. Livakovic de çok iyi ama ben Muslera diyeceğim. Muslera'yı herkes sever. Evet, Muslera çok iyi oyuncu. Gerçekten. Şimdi defansa geçiyoruz. Defans. Şimdi bir dakika. Defans şunu bir kapatalım biz. Bir dakika arkadaşlar. Defans, ilk defans bence Leonardo Bonucci. Yaptığı asistten sonra da iyiydi. Bu arada arkadaşlar halı saha var. O yüzden mesaj atıyorlar. 20 dakika içinde gitmem <laughs> lazım. Her şey hazır. Gideceğim birazdan. Şimdi Bonucci'yi yazdık. Öbür defansımız bence Abdülkerim Bardakçı. Bu arada üçlü Türk kuralına uyarak da yapacağız ona göre. Abdülkerim de iyi gol atıyor hem. O yüzden onu koydum. Evet, sağ bek. Bir dakika. Sağ beke kimi koysak? Abi sağ bek Sacha Boey gitti. Sağ bek Osayi olabilir ama Osayi şu anlık yok kadroda. Kimi koysak kimi sağ bek olarak? Mert Müldür var. Beşiktaş'tan olmaz. Trabzon'da ya Mehmetcan var. O da o kadar iyi değil. Abi kimi koyacağız biz? Bence hocam şöyle düşünüyorum ben. Boey olabilirdi ama o yok. O yüzden Osayi da yok. Aslında kimi koyacağız ben onu anlamadım.
Bence arkadaşlar şu anlık Mert Müldür diyorum ben. Şu anlık ama arkadaşlar bakın şu anlık. Ona göre. Normal en iyi olsaydı başkasını koyardık. Evet. Şimdi sol bek. Sol bek zaten çok belli bir oyuncu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu hocam. Evet, burada Fred. Fred. Yani Fred gerçekten de. Fred. Öbür göbeğimiz kim olabilir? Kerem Demirbay olabilir. Torreira olabilir. Torreira. Torreira iyi. Burada abi Tadic olabilir. Zaha olabilir. Zaha diyelim abi. Wilfried Zaha. Tadic ben beğeniyorum abi. Beğeniyorum, o kadar da iyi değil bence. Ama orta sahaya koyabiliriz. Szymański şu anlık gol artı asist yapmıyor şu an. O yüzden Tadic'i buraya koydum. Sağ arkadaşlar, sağda çok fazla kimse yok. Ama Cengiz şu anlık çok iyiydi. O yüzden onu koyacağım. Forvet Dzeko da şu anlık kötü. Icardi de şu anlık kötü. Bize zor anlar yaşatıyor şu an var ya. Arkadaşlar ben Thiam diyorum. Muhammed Thiam diyorum. Gerçekten son şeylerde ya da pardon Thiam değil, Piatek. Piatek hangisi ya bu? Arkadaşlar böyle benim 11'im. Takım seç desek takımımız Süper Lig 11 diyelim. Neyse olmadı. Evet, kalemizde Muslera var. Önce teknik direktör İsmail Kartal. Muslera, Bonucci, Abdülkerim, Ferdi, Mert, Fred, Torreira, Tadic, Cengiz, Zaha, Piatek. Arkadaşlar bu videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Şimdi kaç tane Galatasaraylı var? 1, 2, 3, 4 tane Galatasaraylı var. Kaç tane Fenerbahçe? 1, 2, 3, 4, 5, 6 Fenerbahçe, 4 Galatasaray, 1 de Başakşehir var arkadaşlar. 5'e 5 yapmak istedim ama yani Mert Boğa'ya gitmeseydi Mert yerine Boğa'yı koyardım. Vallahi koyardım. Bir Fenerbahçeli olarak. Yani şu anda Bayern Münih'te 30 milyona gitti. Forvet'te de kimse, yani Dzeko da şu an kötü, Icardi'de gol atamıyorlar. O yüzden Piatek'i koymak istedim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.